Bugün onuncu sınıf matematik birinci dönem ikinci ortak yazılı senaryo sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. İndi bindi ücret taksitlerini belli bir mesafeye kadar uyguladığı sabit bir ücrettir. Bir taksi sıfır ile iki kilometre arasında gidilen mesafelerde indi bindi ücreti yetmiş beş T L, iki kilometre üzeri gidilen mesafelerde açılış ücreti otuz beş T L'dir. Her kilometre için yirmi T L ücret almaktadır. Bu takside gidilen mesafeye kilometreye bağlı alınan ücret T L gösterilen fonksiyonun kurallarını yazınız. Şimdi verilen ifadeyi biz parçalı fonksiyon üzerinde yazdığımız zaman arkadaşlar baktığımız zaman yetmiş beş T L'yi sıfır ve iki kilometre arasında yapılmış değil mi? Bakın sıfır iki kilometre arasından gidilen ücret yetmiş beş T L'dir. otuz beş, bakın otuz beş artı yirmi x olan ifadeyi de ikiden büyük olarak almamız lazım arkadaşlar. Verilen ifadenin fonksiyonu bu şekilde kurallarını yazarız. B'ye bakalım, bu fonksiyonun grafiklerini analitik düzlemde gösteriniz. Şimdi arkadaşlar hemen grafiğimizi çizelim. Çizdiğimiz burası x ekseni, yani gidilen yol, gidilen yol kilometre. Aynı şekilde burası da y, alınan ücret. Ücret yani T L. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman yetmiş beş, bir diğer bir ifademiz yetmiş beş kaçmış arkadaşlar? ikiymiş değil mi? Baktığımız zaman diğer bir ifademize biz kaç diyoruz? doksan beş diyorum. doksan beş de aynı şekilde üçlen üç kilometre yol gitmiş. Verilen ifadenin grafiği şu şekilde olur arkadaşlar. Şu şekilde grafiğimizi çizeriz. Evet, ikinci soruya bakalım. Bir fidanın boyu dikildiği Ocak ayında itibaren her ay bir önceki aya göre sabit hızla beş kilometre uzamıştır. Bu fidanın diktiği andaki boyu yüz elli metre santimetredir. Buna göre aylara bağlı fidanın boyu santimetre modelleyen doğrusal fonksiyonunu yazınız. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman kaçmış boyu? yüz elli santimetreymiş değil mi? Fx eşittir. Kaç santimetre uzamıştır? O zaman beş x artı yüz elli şeklinde fonksiyonumuzu yazarız. B'ye bakalım, bu fonksiyonu kullanarak Mayıs ayı için fidanın boyunu kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş. Şimdi Mayıs ayı için baktığımız zaman Mayıs aylardan kaçtır arkadaşlar? dört, tamam. O zaman x eşittir dört diyorum. Verilen fonksiyonda fx eşittir yüz elli artı şöyle arkadaşlar beş x artı yüz elliden f dört değeri için beş çarpı dört artı yüz elliden kaç buluruz? yüz yetmiş santimetre buluruz. C'ye bakalım. Modellendiğimiz fonksiyondaki Ocak, fidanın Ocak ayından itibaren bir yıllık süre boyunca aylara bağlı boyu santimetre gösterdiği grafiği çiziniz. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi çizdiğimizde şurada aylar, Ayları gösterir. O zaman şuraya Şubat diyorum. Burası Mart olsun. Burası da Ocak olsun. Şimdi baktığımız zaman ilk önce kaçtan başlıyor? yüz elliden başlıyor değil mi? Diğer bir ifademiz yüz elli beş. Ondan sonra yüz altmış. Diğeri de kaç olsun? iki yüz on olsun. Eşleştirdiğimiz zaman bakın Şubat yüz elli beştir değil mi? Şubat yüz elli beş. Mart yüz altmış. Mart yüz altmış. iki yüz on da Ocak ayına denk geliyor. Ocak ayına denk geliyor. Şimdi verilen fonksiyon grafiğini çizdiğimizde arkadaşlar şu f fonksiyon grafiğimiz olur. C'ye bakalım. Fidanın boyu yüz doksan santimetre olduğu ayı bulunuz. Şimdi baktığımız zaman fx eşittir beş x artı yüz elli doğrusal fonksiyonumuz vardı değil mi? Şuradan verilen ifadeyi yüz doksana eşitleyeceğim. beş x artı yüz elli eşittir yüz doksan. Bunu karşıya atıyorum. beş x eşittir kırk. Her tarafı beşe bölelim arkadaşlar. X kaç buluruz? sekiz bölü beşten şey kırk bölü beşten sekiz buluruz arkadaşlar. Bu da hangi aya denk gelir? Eylül ayına denk gelir. Üçüncü soruya bakalım. Gerçek sayılar kümesinde f ve g fonksiyonlarında f eşittir, fx eşittir iki x eksi bir, gx eşittir üç x artı dört biçiminde veriliyor. F bileşke gx'i bulunuz. Şimdi arkadaşlar f bileşke g fonksiyonunu biz nasıl yazarız? F fonksiyonunda gx'i yaz demek oluyordu değil mi? O zaman verilen gx fonksiyonunu buraya yazmam lazım. Yani üç x artı dördü fx fonksiyonuna yazmamız lazım. Yazıyorum fx fonksiyonuna f üç x artı dört eşittir iki çarpı üç x artı dört eksi birden bunu dağıtalım. Kaç bulduk? altı x artı sekiz eksi birden f bileşke gx fonksiyonumuz arkadaşlar altı x artı yedi buluruz. B'ye bakalım. F bileşke g fonksiyonu birebir ve örten olup olmadığını bulunuz. Şimdi arkadaşlar verilen bir ifadenin tanımında her x bir is, x bir ise şuradan x bir ise x iki eleman R için f bileşke g x bir eşittir f bileşke g x iki olur. Bu da altı x bir artı yedi eşittir altı x iki artı yedi için x bir eşittir x iki olur mu? O zaman baktığımız zaman x bir eşittir x iki olduğundan bire birdir. Diğer bir ifademize bakalım. F bileşke g x eşittir altı x artı yedi idi değil mi? O zaman y eşittir altı x artı yedi ifadesinin örten olup olmadığını test ediyoruz. Y eşit x eşittir y eksi yedi bölü altıdan İse her y eleman R için buradan x eşittir y eksi yedi bölü altı elemandır reel sayı mıdır? İfadesini inceliyorum. O zaman y elemandır reel sayı ise y eksi yedi elemandır reel sayı diyorum. O zaman y eksi yedi bölü altı elemandır reel sayıdır. Bu ifadem de örtendir arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda uygun şartlarda tanımlı f g fonksiyonları f iki x artı üç g x artı bir bölü üç eksi x biçiminde veriliyor. Buna göre f bileşke gx ve g bileşke fx'i bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar burada f bileşke gx eşittir f gx fonksiyonunda verilen ifade f fonksiyonunda x artı bir bölü üç eksi x ifadesi iki parantezinde x artı bir bölü üç eksi x artı üç olur değil mi? Arkadaşlar verilen f bileşke g fonksiyonunda verilen x artı bir bölü üç eksi biri buradaki f fonksiyonunda yazdık. İfademizi düzenleyecek olursak f bileşke g fonksiyonu x eksi x artı on bir bölü üç eksi x buluruz. Şimdi bir diğer ifademiz B'ye bakalım. Pardon, G'yi de sormuş bize. G bileşke fx fonksiyonunu da yapalım. Bu da aynı şekilde g fonksiyonunda fx'i yazmamız gerekiyor. Yani bunu getirip buradaki ifadeye yazacağım. Yazalım. G fonksiyonunda iki x artı üç yazmamız gerekiyor. iki x artı üç artı bir bölü üç eksi iki x eksi üç. Bu da neye eşittir? iki x artı dört bölü eksi iki x'e eşit olur. B'ye bakalım. F, G'nin tersi bileşke F'in tersi x'i bulunuz. Şimdi arkadaşlar verilen F bileşke G'nin tersini aldığımız zaman şu ifadeye dönüşür. Bu da eksi üç x artı on bir bölü eksi x artı bir olur. C'ye bakalım. Verilen ifadenin tersini istiyor. O zaman G bileşke F fonksiyonunun tersi iki diyorum. Kaçmış? üçtü arkadaşlar. Düzenleyecek olursak G bileşke F'in tersi x ifadesi dört bölü eksi iki x eksi iki buluruz. G bileşke F fonksiyonunun tersinde iki diyorum. Bu da dört bölü eksi dörtten kaç buluruz? Eksi iki bölü üç sonucunu buluruz. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda e, verilen polinom için arkadaşlar e, polinom sıfır kaçmış? Eksi sekizmiş. Polinom eksi bir ikiymiş olduğuna göre px artı bir e, x artı dört ile bölümünden kalan sormuş. Şimdi x artı dört bölümünden kalan nedir arkadaşlar? X artı dört eşittir sıfır ise x eşittir eksi dört buluruz değil mi? Eksi dördü arkadaşlar getirip bu polinoma yazmamız lazım. Yani bizden istenilen Fonksiyon yazdım arkadaşlar. Polinom eksi üçü istiyor. Yani p eksi üçü istiyor. O zaman p sıfırı vermiş bize. Bu bilgiyi kullanmam lazım. iki çarpı b eşittir eksi sekiz ise b buradan eksi dört buluruz. Şimdi p eksi biri de vermiş. P eksi biri de kullanmam lazım. bir çarpı bir artı a artı b eşittir iki diyorum. Buradan a eksi dört artı bir eşittir iki diyorum. A buradan kaç buluruz? beş buluruz. Evet arkadaşlar, şimdi verilen ifadeyi düzenleyecek olursak px polinomu x artı iki x kare eksi beş x eksi dört olur. Ve p eksi üçü yazmamız lazım. Yazdığımız zaman burası eksi üç artı iki, eksi üçün karesi eksi beş çarpı eksi üç eksi dört. İfademizi düzenleyecek olursak eksi bir, dokuz artı on beş eksi dörtten burası eksi yirmi buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci dönem ikinci yazılı senaryo sorularını çözdük. İkinci yazılının senaryo sorularını çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.